Noel Baba oyunu başlasın.
Noel Baba oyunu başlasın arkadaşlar. Herkese mutlu yıllar diliyoruz. Bugüne özel bir tane Noel Baba oyunu oynuyoruz. Noel Baba böyle koşuyor koşuyor koşuyor. O sepetine böyle çantasına oyuncaklarını topluyor. Ondan sonra çocuklara dağıtmaya gidecek. Hadi başlayalım. Koşuyoruz koşuyoruz. Bak şimdi hediyeleri topluyoruz. Noel Baba zıplıyor. Çok hızlı koşuyor Noel Baba. Çocuklara diyor arkadaşlar. Ho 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 diyor. Oyuncakları diyor yetiştirmem lazım. Çok da kar yağmış, görüyor musun? Hop zıpla. Düşme sakın Noel Baba, koş. Çocukların hepsini oyuncakları yetiştirmen lazım. Birinci bölüme geçtik. İkinci bölüme geçtik. Noel Baba bütün hediyeleri topluyor. Böyle renk renk böyle paketler var. Kırmızılar var, morlar, pembeler, yeşiller, sarılar. Kocaman bir tane de yılbaşı ağacı yapmışlar. Meyve sepeti mi o? Çikolata mı? Ben göremedim Doruk. Ne o? Bunlar meyve sepeti mi? Noel Baba'nın üstünden. Hop hop düşme düşme. İşte bu bölümü de geçtik. kırk tane hediyeden otuz dokuzunu toplamışız. Evet koşuyoruz. Aa, ateşe düşme Noel Baba. Ateşe düşme. Poşetini sıkıca kapat. Aldığın hediyeleri de yere düşürme sakın Noel Baba. Koş koş koş. Hop atla. Gitgide zorlaşıyor arkadaşlar bölümler. Gitgide zorlaşıyor. Ateşe düşme sakın, zıpla. İşte bu bölümü de geçtik. Dördüncü bölümdeyiz. Hızla ilerliyoruz. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla Noel Baba zıpla. Hediyeleri poşetin içine doldur. Çuvalının içine. Ondan sonra bütün arkadaşlara hepsini bütün verirsin çocuklara. Hediyelerini dağıtmayı sakın unutma. Zıplıyoruz buradan da. Bütün hediyeleri neredeyse topladık. Yeni bölüme başladık arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Tam yılbaşına özel bir oyun. Gerçekten Noel Baba düştü. Devam edelim. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli gerçekten. Hediyeleri toplayacağız. Noel Baba da aa, yine düştük aynı yerde.
<laughs>
Bu sefer geçeceğimize inanıyorum. Bu sefer geçeceğiz.
Çok komik baba değil mi ya?
Evet oğlum ya. Hop. Hop. Ah, yine düştük. Hep aynı yerde düşüyoruz. Bu sefer geçeceğiz orayı. İşte geçtik. Hop.
Burada ne yazıyor? Mutlu Noeller diyor. Son anda ateşten geçtik. Buradan da geçtik. Çok güzel. Altıncı bölüme devam. Hop, bunların hepsini toplayalım. Bütün hediyeleri topla Noel Baba. Dikkatlice geç. Sakın düşme. Buradan da düşme. Mükemmelsin. Haydi bakalım, koş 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 koş. Bütün oyuncakları, bütün hediyeleri. Hadi bakalım bütün oyuncakları alalım. Bütün hepsini toplayalım. Düşme. Çok iyisin. Ateşe dikkat et. Ateşe dikkat et. Zıpla. Bir daha zıpla. İnanmıyorum, yine zor bir bölüm yapmışlar. Şimdi asıl yere geldik. Dikkatli olmalıyız. Haydi, son anda geçtik, gördün mü? Ateşlerde yanma. Çok güzel. İşte bu bölümü de geçtik. Kardan adam geldi. Kardan adamın üstünden atlamamız. Kardan adamın üstünden atladık. Zıpla, zıpla dostum. Bütün hediyeleri almalısın. Düşmeden bütün hediyeleri toplamamız gerekiyor. Doruk, sen yılbaşında hediye aldın mı? Atla.
Aldım.
Atla. Ne aldın? Ne doğum günü?
Kardan adam.
Kardan adam hediyesi mi aldın sen? Atla. Bu bölümü çok kolay bir şekilde bu sefer geçeceğiz.
Ben çocuklara gitmiştim.
Hı.
Sonra orada beğenmiştim.
Hı.
Sonra orada oyuncakları vermiştim, hediyeleri.
Hmm.
Evet, bir sürü adam vardı orada.
Vay be. Duydunuz arkadaşlar.
Hem de babaları yoktu, anneleri yoktu.
Evet.
Neneleri yoktu, dedeleri yoktu, gegeleri yoktu.
Aa, son anda geçemedik yine. İşte dur, geçtik. Geçtik. Haydi son bölüm. Son. Buradan geçebiliriz. Ateşten atla dostum. Haydi Noel Baba. Harikasın. İşte mükemmel bir iş başardık arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.